Yürü konuşacağız.
Efendim?
Bana burada olay çıkarttırma.
Evli olan sensin. Ben değilim.
Hadi Gözdeciğim. Hadi canım, hadi. Sen ne yapıyorsun o Gönenç'le?
Sana ne?
Gözde, beni katil etme.
Kıskandın mı?
Benimle oynama. O herif senin peşinde dolaşmayacak.
Ona söyle. Bakalım nasıl söyleyeceksin. Adam sana sormayacak mı Gözde senin neyin oluyor diye? Ne cevap vereceksin? 5 yıllık metresim. Ve artık hiçbir şey.
Sen hala benimsin.
Beni fazla yük diye kosa kaçan tekneden attın ya. O geceden beri değilim.
Bak bunları beni deli etmek için söylüyorsun. Sen de bana aşıksın.
Bence Gönenç'le benim ilişkimden daha önemli dertlerin var. Yıldız Su'ya yalan söylettiğini biliyor. Otele getirdiğim kafileyi nasıl Cahit'le bir olup kaçırdığınızı karın şu anda biliyor.
Bana yalan söyleme.
Yıldız şu an Cahit'in yanında. Detayları sanırım kendisinden öğreniyordur.
Bak. Eğer senin bu işte bir parmağın varsa seni çok pişman ederim.
Evren, hani acıyıp seni alırdım ama bir kapıyı daha kapatıyorsun. Geçen sefer ucuz atlattın. Yalnızca yatak odasından kovulmuştun. Şimdi Yıldız seni evden de kovar. Sakın bana gelme.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk kızım. Baban evde mi?
Tabii tabii, buyurun.
Aa, hayırdır? Ne işin var senin burada?
Anne.
Yani şaşırdım birden.
Misafirliğe gelmedim. Cahit'le konuşacaklarım var.
Bak, eğer çocuklarla ilgiliyse ne benim ne de Cahit'in sabrı kaldı bilesin.
Anne, lütfen.
Sabırsızlığınız yüzünden çocuklar sokaklara saçıldı.
Neyse ki Alara evinde ve mutlu.
Gördün mü kızım? Benim lafımı dinledin, annen nasıl da sevinmiş.
Fazla vaktimiz yok. Çıkacaktık. Ne için geldiğini söylersen.
İşle ilgili.
Bizde mesai hiç bitmiyor. Neymiş o işle ilgili olan?
Cahit, sana soracaklarım var. Özel konuşabilir miyiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.